Bu adam sıradan bir öğretmendi. Hayatında hiç silah tutmamıştı ve usta bir keskin nişancı olacağını asla tahmin etmezdi. Karısıyla birlikte şehirden uzak bir arazi alıp kendi hallerinde bir yaşam kurdular. Ancak bir gün savaş patlak verdi ve arazilerine gelen iki asker yüzünden hamile eşi hayata gözlerini yumdu. Adamı dövdüler, evlerini ateşe verdiler. Bu kaybın acısına dayanamayarak intikam almak için orduya katıldı. Ama büyük bir sorun vardı. Daha önce hiç silah kullanmamıştı. Gece gündüz çalışarak her geçen gün daha iyi bir asker haline geldi. Bir gün komutanları keskin nişancı eksikliği olduğunu söyleyip gönüllü aradı. Hiç düşünmeden kabul etti. Keskin nişancı eğitiminde en zorlu sınavlardan geçti. Tüfeğinin görüşü kapatıldı. Atış yaparken yakın mesafeden üstüne ateş edildi. Odaklanması engellenmeye çalışıldı. Üstelik eline eski kırık bir tüfek verdiler. Ama o her hedefi tam isabetle vurdu. Son sınav gecenin karanlığında yapılacaktı. Herkes atışını yaptı. Ancak o bekledi. En doğru anı kolladı. Nefesini tuttu ve tek bir atış yaptı. Sizce bu adam keskin nişancı eğitimini başarıyla tamamladı mı? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.